Türkiye yıllardır bedel ödedi. Canlar gitti, ocaklar söndü. Ama şimdi bu acıları bitirecek bir yol konuşuluyor bu ülkede. Ama ne yazık ki bu süreci bilinçli bir şekilde baltalamak isteyen kişiler var. Kaostan, korkudan ve çatışmadan beslenenler var bu ülkede. Sormak lazım. Barıştan rahatsız olanlar neyi savunuyor? Daha fazla acıyı mı? Daha fazla can kaybı mı? Neyi istiyorsunuz? Söyleyin de bu millet bilsin. Bu süreci sabote etmek gençlerin geleceğini, ülkenin huzurunu ve ekonomisini riske atmak demektir. Gerçek cesaret barışı savunmaktır. Türkiye'nin düşmanı barış değildir. Barışı istemeyen zihniyettir. Türkiye barışı konuşurken bazıları hala bu süreci sabote etmeye çalışıyor. Size soruyorum. Barıştan korkan biri güçlü olabilir mi? Yoksa korkusunu gürültüyle mi saklar? Silahlar sustuğunda rahatsız olanlar bu ülke için mi konuşuyor? Yoksa kendi çıkarları için? Gençlerin ölmediği bir ülke sizi neden endişelendiriyor? Bu mu savunduğunuz dava? Şiddet bitince söyleyecek sözü kalmayanların gerçekten bu millete verecek neyi var soruyorum sizlere değerli izleyenler.